Şu anda bu sesi duyuyorsan, bu bir tesadüf değil. Evrenin sana gönderdiği bir işaret, Tanrı'nın senin için hazırladığı bir mesaj. Belki de yıllardır sorduğun o sorunun cevabını aramak için buradasın. Belki de kalbindeki o ağırlığı anlamaya çalışıyorsun. Ama bugün şunu bil ki melekler senin adına konuşuyor ve sana söylenmemesi gereken sırları açıklıyorlar. Hayatında bir şeyler değişmek üzere. Hissediyorsun, değil mi? O karanlık günlerin sona ermek üzere olduğunu, acının artık yerini başka bir şeye bırakacağını ama henüz tam olarak neye inanacağını bilmiyorsun. İşte tam da bu yüzden bu mesaj sana ulaştı. Çünkü Tanrı senin mücadeleni görüyor, gözyaşlarını sayıyor. Ve şimdi senin için adalet zamanı geldi. Bu video boyunca sana özel bir gerçeği açıklayacağım. Seni yıllarca yaralayan o insanlar, sana haksızlık edenler, seni terk edenler hakkında kozmik adaletin nasıl işlediğini göreceksin. Ama daha önemlisi, senin içindeki o gücü, o ışığı yeniden keşfedeceksin. Çünkü sen sandığından çok daha güçlüsün ve Tanrı seninle henüz bitmedi. Şimdi dikkatle dinle. Çünkü bu kelimeler senin ruhunun duyması gereken kelimeler. Biliyorum, geceleri uyuyamıyorsun. Zihnin sürekli aynı anıları tekrar ediyor. O sözler, o bakışlar, o ihanetler. Sanki bir döngü içindesin ve çıkış yolu bulamıyorsun. Her sabah uyanıyorsun ve kendine aynı soruyu soruyorsun. Neden ben? Neden hep ben acı çekiyorum? Neden bana bunu yaptılar? Ve en kötüsü, onları mutlu görüyorsun. Evet, sana zarar verenler, seni terk edenler, senin değerini bilmeyenler şimdi hayatlarına devam ediyorlar. Gülüyorlar, eğleniyorlar, sanki hiçbir şey olmamış gibi yaşıyorlar. Sen burada kırık bir kalple uğraşırken onlar özgürce yaşamaya devam ediyorlar. Bu adil mi? Bu doğru mu? Tanrı nerede? Adalet nerede? İşte bu düşünceler seni içten içe yiyor. Çünkü sen iyi bir insansın. Sen sevgiyle yaklaştın, güvenle yaklaştın, samimiyetle yaklaştın. Ama karşılığında ne aldın? Yalnızlık, hayal kırıklığı, gözyaşları. Ve şimdi kalbinde öfke, kırgınlık ve umutsuzluk var. Belki de kendinle savaşıyorsun. Belki de kendini suçluyorsun. Acaba benim hatam mıydı? Acaba yeterince iyi değil miydim? Acaba daha fazlasını yapsaydım beni terk etmezler miydi? Hayır, dur. Şunu çok net söyleyeyim. Bu senin hatan değildi. Sen asla yeterince iyi değildin diye değil, onlar senin değerini göremeyecek kadar kör oldukları için kaybettiler. Ama şimdi en tehlikeli noktadasın, çünkü bu acı seni iki yola sürükleyebilir.
Birinci yol. Kalbin taşlaşır, kimseye güvenemez hale gelirsin ve gerçek mutluluğu asla bulamazsın. İkinci yol, bu acıyı bir dönüşüme çevirirsin ve Tanrı'nın senin için hazırladığı mucizeye izin verirsin. Çoğu insan birinci yolu seçiyor. Çünkü daha kolay görünüyor. Kendini korumak, kimseye yakın olmamak, duvarlar örmek. Ama bu yol seni içten içe öldürüyor. Ruhun solmaya başlıyor. Işığın sönüyor. Ve bir gün aynanın karşısında durup artık sen olmadığını fark ediyorsun. İkinci yol ise cesaret istiyor. İman istiyor. Güven istiyor. Tanrı'ya teslim olmayı istiyor. Ve işte burada çoğu insan kaybediyor. Çünkü teslim olmak zayıflık gibi görünüyor. Ama gerçekte teslim olmak en büyük güçtür. Çünkü Tanrı'ya teslim olduğunda O senin savaşını üstleniyor. O senin adaletini sağlıyor. O senin yaralarını iyileştiriyor. Şu anda bir seçim yapman gerekiyor. Ya bu acının seni mahvetmesine izin vereceksin ya da bu acıyı bir köprü yapıp yeni bir hayata geçeceksin. Tanrı seni test ediyor. Senin karakterini, imanını, gücünü test ediyor. Ve bil ki bu test sonsuza kadar sürmeyecek. Bir son var, bir kurtuluş var, bir mucize var. Ama önce gerçeği görmen gerekiyor. Şimdi sana bir sır açıklayacağım. Evrenin en büyük yasalarından birini, kozmik adaletin nasıl işlediğini. Çünkü gördüklerin, gerçeğin sadece küçük bir parçası. Sen yalnızca fiziksel dünyayı görüyorsun ama manevi dünyada neler olduğunu göremiyorsun. Ve işte orada her şey değişiyor. Sana haksızlık edenler, seni yaralayanlar, seni terk edenler şu anda mutlu görünebilir. Ama onların ruhları huzurlu değil. Çünkü evren her eylemi kaydediyor. Her söz, her davranış, her niyet kaydediliyor. Ve Tanrı'nın adaleti senin gözünle çalışmıyor. O, kendi zamanında, kendi yöntemiyle adaleti sağlıyor. Kutsal kitaplarda ne yazıyor biliyor musun? Öç almak bana aittir, ben karşılık vereceğim. Bu, Tanrı'nın bir vaadi. Sen öç almak için uğraşma, sen nefret taşıma. Çünkü bu zehir, önce senin kalbini yiyor. Sen bırak, Tanrı'ya bırak. O, senin hayal edemeyeceğin şekillerde adaleti sağlayacak. Ve şunu bil, sana zarar verenler, aslında sana bir iyilik yaptılar. Evet, doğru duydun.
Çünkü onlar senin hayatından çıkmasaydı, sen asla gerçek potansiyelini keşfedemeyecektin. Onlar senin yanında olsaydı, sen küçük kalacaktın. Ama onlar gittikten sonra Tanrı sana yeni kapılar açtı. Yeni insanlar, yeni fırsatlar, yeni bir hayat. Bazen Tanrı, seni koruyan insanları hayatından çıkarıyor. Çünkü o insanlar seni aşağı çekiyordu. Onlar senin ışığını söndürüyordu. Onlar senin gücünü emmiyordu. Ve Tanrı seni sevdiği için onları uzaklaştırdı. Evet, acı verdi. Evet, zor oldu. Ama bu senin iyiliğin içindi. Şimdi geriye dön ve bak. Geçmişte yaşadığın her acı seni bugünkü yerine getirdi. Her gözyaşı seni daha güçlü yaptı. Her hayal kırıklığı seni daha akıllı yaptı. Her ihanet seni daha bilinçli yaptı. Sen artık aynı insan değilsin. Sen dönüştün, sen evrimleştin, sen yükseldin ve melekler şimdi seninle konuşuyor. Onlar sana şunu söylüyor. Senin zamanın geldi. Senin mevsimin başladı. Senin mucizen hazır. Ama önce eski yaraları bırakman gerekiyor. Affetmen gerekiyor. Kendini affetmen, onları affetmen gerekiyor. Çünkü affetmek, onlar için değil, senin için. Affetmek, onların yaptıklarını kabul etmek değil. Affetmek, senin kalbini o zincirlerden kurtarmak. Affetmek, senin özgürleşmen ve özgürleştiğinde Tanrı'nın senin için hazırladığı her şey akmaya başlıyor. Bereket, sevgi, huzur, başarı, her şey geliyor. Ama önce bırakman gerekiyor. Şu anda eğer hala geçmişe tutunuyorsan yeni bir geleceğe adım atamazsın. Ellerin doluysa Tanrı sana yeni bir şey veremez. Önce eski acıları bırak, sonra yeni mucizeler gelecek. Peki nasıl? Nasıl bırakacaksın? Nasıl iyileşeceksin? Nasıl bu karanlıktan çıkacaksın? İşte şimdi sana somut adımları vereceğim. Bunlar sadece teorik sözler değil. Bunlar, binlerce insanın hayatını değiştiren, ruhsal güç kazandıran, Tanrı'yla bağlantıyı derinleştiren adımlar. Birinci adım, sessizliği bul. Her gün, sadece 10 dakika bile olsa, sessizlikte kal. Telefonunu kapat, televizyonu kapat, dış dünyayı kapat. Ve Tanrı'yla konuş. Yüksek sesle konuşman gerekmiyor. Sadece kalbinden konuş. Ona acını anlat. Ona öfkeni anlat. Ona korkularını anlat. Tanrı her şeyi duyuyor. Ve O sana cevap verecek. Belki bir düşünce olarak, belki bir his olarak, belki bir işaret olarak. Ama O cevap veriyor.
İkinci adım, şükret. Evet, doğru duydun. Acı çekiyorken bile şükretmeyi öğren. Çünkü şükür, senin titreşimini yükseltiyor. Şükrettiğinde, beyninde serotonin salgılanıyor ve ruhun huzur buluyor. Her sabah uyan ve 3 şey say. Sağlığın, bir çatın olması, nefes alabilmen. Bu basit şeyler aslında birer mucize. Ve şükrettiğinde Tanrı sana daha fazlasını veriyor. Üçüncü adım, affet. Evet, biliyorum zor. Belki de şu anda imkansız gibi görünüyor. Ama affetmek bir süreç. Hemen olması gerekmiyor. Her gün biraz daha affet. Her gün biraz daha bırak. Ve bir gün fark edeceksin ki artık o acı yok. Artık o ağırlık yok. Çünkü sen özgürsün. Dördüncü adım, kendini sev. Çoğu insan başkalarını sevmeyi öğrenir ama kendini sevmeyi unutur. Sen kendi en iyi arkadaşın olmalısın. Aynaya bak ve kendine şunu söyle. Ben değerliyim. Ben sevilmeye layığım. Ben yeterince iyiyim. Bu sözler başta garip gelebilir. Ama her gün tekrarladığında bilinçaltın bu gerçeği kabul etmeye başlıyor. Beşinci adım, harekete geç. Acının içinde kalmak kolay, çünkü tanıdık. Ama yeni bir hayat yaratmak için yeni eylemler gerekiyor. Küçük adımlar at, yeni bir hobi edin, yeni insanlarla tanış, yeni yerler gör, kendini yenile. Çünkü sen durduğunda hayat da duruyor. Ama sen hareket ettiğinde evren seninle birlikte hareket ediyor. Ve son adım, inan. Gözünle görmesen bile inan. Delil olmasa bile inan. Herkes sana imkansız dese bile inan. Çünkü iman, gördüğün şeye inanmak değil, iman, görmeden inanmak. Ve Tanrı, imanını görüyor. O, senin güvenini görüyor. Ve O, asla seni yalnız bırakmıyor. Bu adımları uygularken hemen sonuç görmeyebilirsin. Ama sabırlı ol. Çünkü tohum hemen meyve vermiyor. Önce toprakta gizli kalıyor, sonra yavaşça büyüyor. Senin de iyileşmen böyle. Görünmez ama oluyor. Hissedilmez ama gerçekleşiyor. Ve bir gün etrafına bakacaksın ve değişimi göreceksin. Şimdi sana bir meydan okuma yapacağım. Evet, bir meydan okuma. Çünkü sen bunun için hazırsın. Sen artık kurban olmaktan yoruldun. Sen artık mağdur rolünden çıkmak istiyorsun. Sen artık gerçek gücünü geri almaya hazırsın. İşte meydan okuma. Önümüzdeki 7 gün boyunca her sabah uyanacaksın ve şunu söyleyeceksin. Ben değişiyorum, ben iyileşiyorum, ben yükseliyorum. Tanrı benimle ve ben güvendeyim. Sadece bu kadar. Basit ama güçlü.
Bu cümleleri her sabah tekrarla, yüksek sesle söyle, kalbinle hisset ve her akşam yatmadan önce günün için şükret. Ne kadar zor geçerse geçsin, bir şey bul ve şükret. Çünkü şükür senin titreşimini değiştiriyor. Ve titreşimin değiştiğinde hayatın da değişiyor. 7 gün, sadece 7 gün. Eğer bu basit eylemleri yaparsan, 7. günde farkı hissedeceksin. Belki büyük bir mucize olmayacak ama içinde bir şey değişecek. Bir umut uyanacak, bir ışık parlayacak ve bu ışık senin yeni başlangıcın olacak. Ama dikkat et, zihnin sana engeller çıkaracak. Zaten işe yaramaz, bende olmaz, ben farklıyım. Bu düşünceler gelecek ve işte burada senin gücünü göstermen gerekiyor. Bu düşüncelere inanma. Onlar senin değil, korkularının sesi. Sen, korkularından daha güçlüsün. Ve bir şey daha, bu 7 gün boyunca kimseye eski hikayeni anlatma. Eski acılarını, eski yaraları, eski şikayetleri tekrar etme. Çünkü her tekrar ettiğinde o enerjiyi yeniden yaratıyorsun. Sen artık yeni bir hikaye yazıyorsun. Yeni bir bölüm başlatıyorsun. Eski sayfalara dönme. Belki arkadaşların sana eski sorular soracak. Nasılsın? Hala üzgün müsün? Ve sen şunu diyeceksin. İyileşiyorum. Değişiyorum ve bunun için minnettarım. Başka bir şey söyleme. Çünkü sen artık kurban değilsin. Sen savaşçısın. Sen hayatta kalansın. Sen galipsin. Bu meydan okumayı kabul ediyor musun? Çünkü bu, senin hayatının dönüm noktası olabilir. 7 gün sonra sen farklı bir insan olabilirsin. Daha güçlü, daha net, daha huzurlu. Ama önce harekete geçmen gerekiyor. Söz veriyorum, eğer bu adımları atarsan, Tanrı seninle birlikte yürüyecek, melekler seni destekleyecek ve evren senin lehine çalışacak. Şimdi karar ver. Evet mi, hayır mı? Değişmek istiyor musun yoksa aynı yerde kalmaya devam mı edeceksin? Seçim senin. Ama bil ki Tanrı seni bekliyor. O, senin iyileşmeni istiyor. O, senin mutlu olmanı istiyor. O, senin yükselmeni istiyor. Tek yapman gereken bir adım atmak. Belki şu anda kafanda sorular var. Ya işe yaramazsa, ya ben başaramazsam, ya değişemeyecek kadar kırılmışsam? Bu soruları duyuyorum. Ve şimdi sana güvence vereceğim. Sen başarabilirsin. Kesinlikle başarabilirsin. Çünkü sen Tanrı'nın bir yaratığısın ve Tanrı asla yarım işler yapmaz. O seni belirli bir amaçla yarattı, belirli bir güçle donattı ve sen ne kadar kırılmış hissedersen hisset, o güç hala içinde var.
Bak, tarih boyunca milyonlarca insan aynı yoldan geçti. Aynı acıyı çekti, aynı karanlığı yaşadı, aynı umutsuzluğu hissetti. Ama onlar ayağa kalktı, iyileşti, dönüştü. Ve şimdi onların hikayelerini dinliyoruz, onların bilgeliğinden ilham alıyoruz. Sen de onlardan biri olabilirsin. Tanrı, sana asla taşıyamayacağın bir yük vermez. Eğer şu anda bu acıyı yaşıyorsan, bu, senin bu acıdan çıkacak güce sahip olduğun anlamına gelir. Tanrı seni tanıyor. O, senin ne kadar güçlü olduğunu biliyor. Belki sen henüz bilmiyorsun ama O biliyor. Ve melekler seninle her an beraberler. Onlar seni koruyor, yönlendiriyor, destekliyor. Belki onları görmüyorsun ama onlar oradalar. Her gözyaşında, her zorlukta, her gecede. Sen asla yalnız değilsin. Hiçbir zaman yalnız değildin ve hiçbir zaman yalnız olmayacaksın. Bu 7 günlük yolculukta zor anlar olabilir. Bazı günler eski acılar yeniden canlanabilir. Bazı günler vazgeçmek isteyebilirsin. Ama işte tam o anlarda Tanrı en yakınındadır. O, senin mücadeleni görüyor ve O, sana ekstra güç gönderiyor. Eğer bir gün tökezlersen sorun değil. Kalk ve devam et. Kusursuz olman gerekmiyor. Sadece denemene gerek var. Çünkü Tanrı senin çabalarını görüyor. O, senin niyetini görüyor. Ve niyet sonuçtan daha önemlidir. Sana bir söz veriyorum. Eğer bu 7 günü içtenlikle yaşarsan, 7. gün bir fark hissedeceksin. Belki dışarıdan bir şey değişmeyecek ama içinde bir değişim olacak. Daha hafif hissedeceksin, daha umutlu hissedeceksin, daha güçlü hissedeceksin. Ve bu his senin yeni hayatının başlangıcı olacak. Ve unutma, sen değerlisin. Sen özel bir varlıksın. Tanrı seni sevdiği için bu dünyaya gönderdi. Ve O, senin mutluluğunu istiyor. O, senin huzurunu istiyor. O, senin zaferini istiyor. Sen Tanrı'nın sevgili evladısın ve evlatlarını hiçbir zaman terk etmez. Şimdi derin bir nefes al, göğsünü gere, başını dik tut. Çünkü sen galipsin, sen savaşçısın, sen mucizesin ve senin en güzel günlerin henüz gelmedi. Onlar yolda, onlar geliyor ve sen onlara hazırsın. Şimdi bir an dur ve düşün. Bir yıl önceki haline bak. Ne kadar yol kat ettin, ne kadar büyüdün, ne kadar güçlendin. Evet, acılar oldu. Evet, zorluklar oldu. Ama sen hala buradasın, hala ayaktasın, hala nefes alıyorsun. Bu, senin gücünün kanıtı.
Ve şimdi geleceğine bak. Bir yıl sonrasını hayal et. Sen tamamen iyileşmiş bir halde. Sen huzurlu, mutlu, güçlü. Sen eski acılarını geride bırakmış. Sen yeni bir hayat yaratmış. Bu gelecek mümkün. Sadece hayal değil, gerçek. Ve sen o geleceği yaratmaya bugün başlıyorsun. Tanrı seninle bir anlaşma yaptı. O dedi ki, sen bana güven, ben sana yol gösteririm. Sen bana teslim ol, ben senin savaşını üstlenirim. Sen bana inan, ben sana mucizeler gösteririm. Ve bu anlaşma hala geçerli. Tanrı sözünden dönmez. O vaatlerini tutar. Sen bu dünyanın en güçlü varlıklarından birisin. Çünkü sen Tanrı'nın eserisin. O seni severek yarattı. O seni bir amaçla yarattı. Ve sen o amacı yerine getirmek için buradasın. Belki henüz tam olarak ne olduğunu bilmiyorsun. Ama zamanla Tanrı sana gösterecek. Şu anda belki her şey net değil. Belki hala sorular var. Ama bu normaldir. Hayat bir gizem ve sen her gün biraz daha keşfediyorsun. Önemli olan yolda kalmak. Önemli olan pes etmemek. Önemli olan inanmaya devam etmek. Ve unutma, sen tek değilsin. Dünya üzerinde milyonlarca insan aynı acıyı yaşıyor, aynı karanlıkta, aynı mücadelede. Ve onlar da tıpkı senin gibi iyileşmek istiyor, dönüşmek istiyor, yükselmek istiyor. Siz hepiniz aynı yoldasınız, aynı ailenin parçasısınız, Tanrı'nın sevgili evlatlarısınız. Belki bugün bu mesajı dinleyen başka biri de var ve o kişi tam senin gibi hissediyor. O kişi de umut arıyor. O kişi de bir işaret arıyor. Ve işte bu mesaj o kişi için de. Çünkü Tanrı herkesi seviyor. Herkes için bir planı var. Şimdi gözlerini kapat, elini kalbinin üzerine koy ve şunu hisset. Sen hayattasın. Sen buradayın. Ve bu bir mucize. Her nefes bir mucize. Her kalp atışı bir mucize. Ve sen bu mucizelerin farkındasın. Tanrı sana diyor ki, ey benim sevgili evladım, ben seninle. Ben her zaman seninle oldum. Ve ben sonsuza kadar seninle olacağım. Sen asla yalnız değilsin. Sen asla terk edilmedin. Sen benim gözümün nuru, kalbimin parçasısın. Ve ben senin mutluluğun için her şeyi yapacağım. Sadece sen bana güven. Şimdi derin bir nefes al ve git. Git ve yaşa. Git ve sev. Git ve yaratın yeni hikayeni yaz. Çünkü sen yazarsın. Sen kahraman olabilirsin. Ve en güzel bölümlerin henüz yazılmadı.
Eğer bu mesaj seninle konuştuysa yorumlara yaz. Kalbim duydu. Çünkü bu basit eylem senin enerjini değiştiriyor. Bu, senin evrene bir sinyal gönderme şeklin. Bu, Tanrı'ya evet, ben hazırım demek. Ve evren bu sinyali alıyor. Yorumlara baktığında yalnız olmadığını göreceksin. Binlerce insan seninle aynı yolda. Onlar da iyileşiyor. Onlar da dönüşüyor. Onlar da yükseliyor. Ve bu topluluk senin gücün. Bu aile senin desteğin. Ve eğer bu video sana değer kattıysa beğen butonuna bas. Çünkü bu, başkalarının da bu mesajı bulmasına yardımcı oluyor. Belki senin bir tıklamanla başka birinin hayatı değişecek. Belki senin paylaşımınla başka biri umut bulacak. Sen bir melek olabilirsin. Sen bir ışık olabilirsin. Ve kanalı takip etmeyi unutma. Çünkü her hafta senin gibi ruhlar için yeni mesajlar paylaşıyoruz. Her hafta yeni sırlar, yeni öğretiler, yeni umutlar. Sen bu yolculukta yalnız değilsin. Biz seninle birlikteyiz. Şimdi sana bir son söz. Tanrı seni kutsasın. Melekler seni korusun. Evren senin lehine çalışsın. Ve sen her gün biraz daha iyileş. Her gün biraz daha güçlen. Her gün biraz daha parlasın. Sen özelsin. Sen değerlisin. Sen seviliyor. Ve sen hiçbir zaman yalnız değilsin. Tanrı seninle, ben seninle ve tüm bu topluluk seninle. Haydi şimdi git ve yeni hayatını yaşa. Çünkü sen bunun için hazırsın. Sen bunun için doğdun. Ve en güzel günlerin henüz başlamadı. Kalbim seninle, ruhum seninle. Ve Tanrı'nın bereketi sonsuza kadar üzerine olsun. Amin.